Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yaşında olan Victoria bağımızın içerisindeyiz. Victoria'nın içerisindeyiz. Üzümlerimiz bir yaşına geldi. Victoria'da ilk yaş budamasını yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Neleri bilmemiz gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bu konuların değerlendirmesini yapacağız. Ardından inşallah vakit bulabilirsek normal üzümde nasıl budama yapıyoruz? Normal üzümdeki budamamız nasıl olacak? Onun anlatımını yapacağız. Şu anda bu bir yaşa özgü olan budama. Yani bir yaşındaki bizim üzümlerimiz, bu bir yaşında yapacak olduğumuz işlem tüm üzüm çeşitleri için geçerlidir. Yani aklınıza şu gelebilir. İlkeren için de mi geçerli? Geçerli. Çekirdeksiz için de mi geçerli? Geçerli. Bunun dışında prima için de mi geçerli? Geçerli. Yani kısacası elinizde hangi cins üzüm varsa bir yaşına geldiğinde budama işlemini bu şekilde yapacağız. Uygulama işlemini bu şekilde yapacağız dostlarım. Bunun da ön bilgilendirmesini yapmış olalım. Şöyle sizlere ilk olarak yapmış olduğumuz yerlerden hem üzümlerimizin büyüklüğünü, gelişimini, nasıl bir boyuta geldiğini gösterelim. Sizler bunları görmüş olun. Şu şekilde bakın, bir yaşında bizim bu Victoria üzümlerimiz. Victoria üzümünün budamasını yapacağız. Şimdi burada budama işlemini anlatmaya geçmeden önce bilinmesi gereken önemli bir nokta var. Bu üzümü ne zaman budamalıyız? Nasıl budamalıyız? Fark eder mi, fark etmez mi? Mantık şu şekilde işliyor. Üzüm erkencil olan üzümler vardır, geççi olan üzümler vardır. Bunlar zaten bu işi yapanların bildiği işler. Üzüm erken veriyorsa erken budanacak, geç veriyorsa geç budanacak. Sıralama, mantık bu şekilde. Şu an peki günlerden ne, aylardan ne? Bugün ocağın on altısı pazar günündeyiz ve Victoria budamasını yapıyoruz. Nereden yapıyoruz? Tarsus'tan yapıyoruz dostlarım. Mersin ilinin Tarsus ilçesinden bu videoyu sizlere aktarıyorum. Tarsus'ta Victoria üzümünün budama işlemini yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada. Şu anda benim aklımda bulunan, sizlere vermeyi planlamış olduğum ön bilgiler bu şekildeydi. Şimdi bu üzümümüz görmüş olduğunuz gibi iki üç tane telimiz var zaten sırada. Şu birinci telimiz, şurası ikinci telimiz, burası üçüncü telimiz. Bir yaşında olan Victoria'mızın boyu birinci telimize geldi. Birinci telimizden artık şu şekilde telimizin olmuş olduğu kısma doğru bağlanacak. İnşallah Allah nasip ederse bu sene üzümlerini güzelce almaya başlayacağız bu üzümlerimizden. Burada bilinmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi daha var dostlarım. Ne diyecek olursanız, yeni budaması yapılan bağ, yani şu anda bizim yapmış olduğumuz bir yaşında ilk defa bağ budaması yapıyorsanız bunun mevsimi çok önemli. Yani ne zaman yaptığınız çok önemli. Şimdi nasıl ne zaman yaptığınız çok önemli. Şimdi şurada kamerayı yakınlaştırıyorum. Bakın şurada biz şurada kesme işlemi yapmışız. Bu gözden yarın geldiğimiz zaman su çıkmış olacak. Yani bağ su yürümesinin, su yürüme işleminin gerçekleşmiş olması gerekiyor. Bağ su yürüdükten sonra budamasını yapacağız. Bu yeni dikilen bağların hepsinde geçerli, istisnasız.
Ama bundan sonraki süreçte eğer ki Victoria olan, özellikle Victoria cinsi için konuşuyorum. Victoria cinsi bağımızda erken budama işlemi yaparsak bu bağın erken budamaya toleransı yok. Sürme uç uç sürgününde sürmede sıkıntı yapıyor. Kesinlikle erken budama yapmamamız gerekiyor. Victoria için konuşuyorum. Diğer cinsleri budadığımız zaman çok büyük sıkıntılar olmayabiliyor. E, verimde, kalitede çok büyük problemler yaşanmayabiliyor. Ama Victoria'nın kesinlikle bir vaktinde budanması gerekiyor. Çok erken budanmaması gerekiyor. Bağ suyun yürümüş olması gerekiyor. Şimdi şurada kesmiş olduğumuz gözün üstünü görüyorsunuz. Bakın şunlar gözün üst tarafları. Buralardan yarın geldiğimiz zaman videoda büyük ihtimalle gösteremeyeceğim. Sizin kendi bağınızda uygulamanızı yaptığınız zaman yarın geldiğinizde buralardan su çıkmış olması gerekiyor. Buralardan su çıktığı zaman bu bağ su yürümüş manasına geliyor. Bunu da buradan bu şekilde anlamış oluyoruz. Şimdi sizlere budamayı göstereceğiz. Bakın bağımızın şekli nasıl? Önce oradan bir başlayalım. Bağımızın şekli görmüş olduğunuz gibi böyle bir şeklimiz var. Tele yatırılmış. Telle gayet güzel şekilde telin hizasında gidiyor. Şimdi bunun budamasına başlıyoruz. Nasıl budayacağız? Nereden alacağız? Nelere dikkat edeceğiz? Şimdi burada kurallar, bilinmesi gerekenler, gerçekten detaylar var, yaşanmışlıklar var, tecrübeler var. Yenilen kazıklar var. Bu kazıklardan elde edilen tecrübeler var. Şimdi bunlar çok kıymetli dostlarım. Çünkü tecrübeyi elde etmek, bunları öğrenmek gerçekten zaman alıyor ve bize külfetli oluyor bu işler. Sonuç itibariyle bu işlerden çekilen zararlar neticesinde doğruya ulaşıyoruz. Şimdi bu bağ için konuşalım. Bu videodaki görmüş olduğunuz bağımız kuvvetli bir bağ. Yani gelişimi olmuş, gerçekten canlı canlı sürmüş. Kalınlığını görüyor musunuz? Normalde bizim şimdi kuvvetsiz bağı da göstereceğim sizin daha iyi anlayabilmeniz için. Bu bağımız kuvvetli bir bağ. Şimdi bu anlatmış olduğum olay, yani şu andan sonraki anlatmış olduğum olay Victoria için geçerli. Diğer cinslerde bunu yapmanıza gerek yok. Ama Victoria'da kesinlikle ama kesinlikle bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi bu bağımız güçlü bir bağ olduğu için normalde ne yaptık? Bağı sizlere göstermiştim. Şuradaki uçlarını kestik. Hepsini bu şekilde kestik ve altlarında birer tane göz bıraktık. Bakın şurayı görüyor musunuz? Şurada bırakmış olduğumuz gözün altında göz var. Bakın şurada yine bir tane göz var, görüyor musunuz? Yani bunların hepsinde birer tane göz bıraktık. Ama bu bağımız kuvvetli olduğu için ilk iki yerden güçlü olan dalımızdan bir tane daha göz bıraktık. Şu şekilde bakın, şu şekilde bir tane daha göz bıraktık. Normalde bu Victoria için geçerli. Eğer ki bu bağımız güçlü olmasaydı bunları da sıfırdan alacaktık. Ama bu bağımız güçlü olduğu için ilk iki dalında birer tane daha göz bıraktık. Çünkü bu şekilde bağ güçlü olduğu zaman gücünü verecek yer arıyor. Gücünü bu sefer uçlarına doğru veriyor ve istediğimiz şekilde kalitede uzama işlemi, gelişme işlemi gerçekleşmiyor. O yüzden kesinlikle bu şekilde bir yaşında güçlü olan bağımızda ilk iki yerden göz bırakacağız. Bakın burada da aynı şekilde bir, iki. Diğerlerini sıfır olacak şekilde aldık. O sıfır aldığımız yerlerin de altlarında göz var zaten. Kameradan büyük ihtimalle belli olmuyor. Güneş vuruyor. Altlar, alt taraflarında bunların hepsinde göz var. Yani Bunlardan normalde bir üzüm elde edeceksek, bir sürgünden üzüm elde edeceksek şu bırakmış olduğumuz dallardan iki sürgününden üzüm elde edeceğiz. O yüzden bu şekilde kuvvetli olan bağlarımızın ilk iki yerinde şurasında göz bırakarak bir tane fazla, yani iki göz bırakarak kesiyoruz. Gerisini sıfır, tek göz olacak şekilde kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu anlatmış olduğumun tam tersi olan zayıf bir bağımıza gidelim. Zayıf bağımızdaki incelemeyi yapalım. Bakın görüyor musunuz? Bu da bizim zayıf bağımız. Bu bağımız nasıl? Çok zayıf diğerine göre kıyasladığınız zaman. Bu bağda ne yapmışız? Hiç göz yok. Bakın görüyor musunuz? Yukarı taraftan hiç göz bırakmamışız. Hepsini tek göz olacak şekilde ayarlamışız. Uçlarını kesmişiz. Aynen şurada da bakın şurayı kesmişiz. Şurayı kesmişiz. Şuradan kesmişiz. Hep sıfır. Tek göz var. Yani yukarıdan kesmemişiz. Tek göz olacak şekilde kesmişiz. Çünkü bağımız zayıf. Bunu ancak kaldırır. Yani burada bağın neyi kaldıracağı, neyin kaldırmayacağı, nasıl olacağını bizim tespit etmemiz gerekiyor. Fikir yürütmemiz gerekiyor. Gidip böyle rastgele kesme işlemi yaparsak bu bağ elimizde kalır. Şimdi sıra üçüncü örneğimize geldi. Bakın burada yine güçlü bir bağımız var. Kesim işlemi yapılmış. Şimdi size anlatmış olduğumuz olayın aynısı burada geçerli. Normalde bunu sıfır alacaktık ama almadık. Ne yaptık? Hemen bir göz bıraktık. Yani burada iki göz olmuş oldu. Şurada da bir tane göz bırakmış olduk. Burada da iki göz. Diğerlerini yine sıfır. Bir göz olacak şekilde sıfırdan aldık. Şimdi buradan bakınca bu bağ işini ilk defa görenler burada göz olmadığını zannedebilirler ama şurada göz var. Sıfır almış olduğumuz yerin alt taraflarında göz var dostlarım. Burası önemli bakın. Aynen bu bağımız güçlü olduğu için iki tane göz bıraktık. iki tane dal, uzun dal bıraktık. Gerilerini sıfır olacak şekilde aldık. Şimdi bu tarafa geçtik. Bakın şu birinci uzun bıraktığımız dal. Şu da ikinci uzun bırakmış olduğumuz dal. Diğerlerini yine sıfır olacak şekilde vurma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi ne dedik? Güçlü bağ, zayıf bağ, bir de tamamen zayıf. Yani tamamen ileri gelişimini sağlayamamış, yapması gereken hata yapamamış olan bağımızı nasıl yaptık onu gösterelim. Bu da bizim yapması gereken hata yapamamış olan bağımız. Bakın bu bağımız normalde tele geliyordu ama biz ne yaptık? Telin altından kestik ve ardından hiçbir tane sürgün bırakmadık. Tüm sürgünlerini de kestik, sıfırladık ve bu şekilde bu bağımızın kendi kökünü güçlendirmesini istiyoruz. Eğer ki bağın kökü güçlü olmazsa vereceği üzüm güzel olmaz, kaliteli olmaz, yetiştiremez vereceği üzümü. O yüzden bağımızın kökünün kalın olması gerekiyor. Ne kadar kalın olursa o kadar kaliteli üzüm elde ederiz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz diğer en önemli unsuru anlatıyorum size. Bakın bu bilgiler her yerde bulunmaz. Bu işe emek vermiş, bu işe yıllarını vermiş kişilerden alıyoruz bu bilgileri. Bu bilgiler boş bilgiler değil. Yani bunları dikkat etmeniz gerekiyor. Yeni bağ budanırken ne zaman budanacak? Burası önemli bir soru. Ayın eskisi yenisi adını vermiş olduğumuz bir döngü vardır. Eğer ki ayın ilk, bu normal bizim takvimimize göre olan bir olay değil dostlarım bu arada. Muharrem, Safer, Recep yani eski ay olarak adlandırmış olduğumuz adlar var. Bunu bilmeyenler varsa yorum kısmına yazsınlar. İlerleyen zamanlarda da bunu detaylı bir şekilde sizlere anlatalım.
Eski ayda, eski ayda da yine otuz gün olarak adlandırıyoruz. Ayın onuna kadar ayın yenisi diyoruz. Bakın eski aya göre normal şu anki bizim kullanmış olduğumuz Ocak, Şubat, Mart ayından bahsetmiyorum sizlere. Eski aya göre ayın ilk on günü yeni oluyor. onuncu günden sonra ay eskimeye başlıyor. Biz bu şekilde ay eskir. En eskisi yani bağ budama işine ayın eskisine göre ayın onundan sonra başlamanız gerekiyor. Yeni bağ yani bir yaşındaki bağı kesinlikle ama kesinlikle ayın eskisinde budamanız gerekiyor. Ayın eskisinde budama yapmazsanız daha fazla kuruma gelir. Gözlerdeki kuruma artar. Nasıl artar? Şimdi burada ayın yenisinde kesersek ne olur? Bakın bu bağ yeni olduğu için ne yapıyoruz? Sıfırdan alıyoruz. Görüyor musunuz? Göze sıfır alıyoruz. Şurası göz. Şurası göz. Göze sıfır olacak şekilde alıyoruz. Ve biz bu şekilde aldığımız için, göze sıfır olacak şekilde aldığımız için ayın yenisinde kestiğimiz zaman bir miktar daha fazla kuruma meydana geliyor. E bu kuruma neticesinde bu gözler zarar görüyor ve gözler kuruyabiliyor. O yüzden kesinlikle ama kesinlikle hangi cins bağ olursa olsun yeni bağımızı ayın eskisinde budamamız gerekiyor. Ayın eskisinde budamaz isek gerçekten ciddi manada bağlarımıza zarar vermiş oluyoruz, sıkıntı vermiş oluyoruz. Evet, bu da bizim görmüş olduğunuz gibi güçlü bağlarımızdan bir tanesi. Şurada yine bakın bir kalem bıraktık. Hemen burada ilerleyen taraflarda sıfır olacak şekilde kestik. Burası biraz daha zayıftı. Burada hiç kalem bırakmadık. Hepsini sıfır olacak şekilde, tek göz olacak şekilde kesme işlemini gerçekleştirdik. Evet dostlar, şu anda ön bilgi olarak verecek olduğumuz bilgiler bunlardı. Şimdi gelin bir tane canlı olarak uygulama işlemine başlayalım. Şimdi sıra geldi uygulama aşamasına. Bu bağımız güçlü bir bağ. Bu bağımızda şimdi budamayı nasıl yapıyoruz? Sizlere anlattığımız şekilde uyguluyoruz. Evet bakın şuradan başladık. Sıfır olacak şekilde kesiyoruz. Şunlar zayıf. Bu zayıf sürgünleri sıfır olacak şekilde kesiyoruz. Güçlüleri bilerek bırakacağız. Onları en son size göstereceğim. Bakın şimdi burası güçlü, görüyor musunuz? Şu dalımız güçlü. Buradan iki göz bıraktık. Şu dalımız da güçlü. Bundan da iki göz bıraktık. Geriye kalan dallarımız güçlü değil, zayıf. O yüzden bunların hepsini tek tek sıfır olacak şekilde kesiyoruz. Yani alt tarafta videoda gözükmeyen gözler var. Oradan kesiyoruz. Ve aynı zamanda ortalama bağımızın uç kısmını kestik burasını. Bu da ortalama yirmi beş otuz santimetreye tekabül ediyor. Yani size şöyle karış hesabı verecek olursam güçlü olan bağlarımızda yaklaşık iki iki buçuk karışa tekabül ediyor. Ama zayıf olan bağlarımızda daha da kısa tutuyoruz. Onları da bir buçuk karış olacak şekilde, yani yirmi santim olacak şekilde kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet bakın yine aynı şekilde burada uca doğru temizleme işlemini yapıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu bağımız güçlü olduğu için ne yaptık? Şuradan bir kalem bıraktık. Şurada bir kalem bıraktık. Geriye kalanları sıfırladık ve ucundan kestik. Yani otuz santimetreye tekabül eden kısmından ortalama kestik ve bu şekilde e, işlemimizi tamamladık. Yan tarafına geldik. Yine aynı şekilde bakın bu bağımız bayağı bir güçlü olduğu için bunda üç tane kalem bıraktık. bir kalem, iki kalem, üç kalem. Gerisini sıfırdan kestik ve bu şekilde uzan, uzaklığını, uzaklığını da mesafesini de otuz santimetreye tekabül edecek şekilde ucundan kesme işlemini gerçekleştirdik dostlarım. Evet, bu vermiş olduğumuz bilgiler çok kıymetli, çok önemli. Şimdi sizlerin tam olarak anlaması için bir de zayıf bağımızın yanına geçiyorum.
Şimdi bakın bu görmüş olduğunuz gibi bağımız zayıf bir bağ. Bu, bu bağımızı tele yatırsak bile bu bağ gitmez. Niye? Kökü zayıf, güç yok altta. O yüzden bu bağımızı derin kesme, derin budama yapacağız ki kökü güçlensin diye. Telin altından olacak şekilde bağımızı kesme işlemini gerçekleştirdik. Bunun sebebini tekrar söylüyorum. Bağ güçlensin, üzüm istemiyoruz. Biz bağın güçlenmesini istiyoruz zayıf bağlarımızda. Güçlensin ki bize daha fazla faydası olsun diye. Şimdi bakın burada en güçlü bağlarımızdan bir tanesinin yanına geldik. Bunda daha fazla kalem bırakacağız. Güçlü olanlardan kalem bırakma işlemini yapıyoruz.
Evet.
Bakın şu anda şu birinci kalemimiz, şu ikinci kalemimiz. Kalemleri yine güçlü dallardan seçiyoruz. Burası önemli. Bakın kesinlikle zayıf dallardan kalem yapmıyoruz. Güçlü dallardan. Şu an güçlü daldayız. Bak onu aldık. Şuradan sıfır. Şu güçlü dalımızdan yine kalem bırakma işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi şurada bir önemli konu daha var. Kalemi yere bakanlardan bıraksak olur mu? Yere bakan dal kuvvetliyse bu şekilde bırakmamız gerekiyor. Veyahut da yana bırakan daldan kalem bırakılır mı? Bunu kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Tamamen dike giden, yani telin içine girecek olan, bakın şu tarafa doğru telin içine girecek olan güçlü dallardan kalem bırakmamız gerekiyor. Eğer ki öyle yapmaz isek bu sefer de telin içine bağı sokamayız ve aynı zamanda da kalitede sıkıntı yaşarız. O yüzden dike giden dallardan yapıyoruz. Kesinlikle de güçlü dallardan kalem bırakıyoruz. Burası önemli. Zayıfları yine sıfırdan alıyoruz. Güçlülerden kalem bırakacağız. Zayıflar sıfır, güçlüden kalem. En fazla iki tane bırakıyoruz. Ucundan kestik. otuz santimetreye gelen yerinden kesme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi bakın burada bağımız güçlü olmasına rağmen kalem bırakmadık. Ne için? Yukarıya giden, yani telin içerisine doğru giden, dikine giden kalem olmadığı için kalem bırakmadık. Yine burayı sıfır olacak şekilde aldık. Ama yan tarafındaki yerden kalem bırakma işlemini gerçekleştirdik. Nasıl diyeceksiniz? Bakın görüyor musunuz? Şunu güçlü dalı görüyor musunuz? Dal bu şekilde güçlü oluyor işte. Bunlardan kalem bırakacağız. Bu şekilde dal olmaz ise kalem bırakmıyoruz. Güçlü olanlardan kalem bırakıyoruz. Zayıf olanları sıfır olacak şekilde kesme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu bağımızın kalınlığını görüyorsunuz. Bu bağımız iki yaşındaki bir bağın kalınlığına ulaşmış durumda. O yüzden bu bağımızda kaç tane kalem bıraktık? bir, iki, üç, dört, beş tane kalem bıraktık. Görüyor musunuz? Toplamda beş kalem attık. Bu şekilde güçlü olan, böyle baba yiğit kendini beslemiş olan bağlarımızda beş kalem, dört kalem bırakabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama zayıf olanlarda kesinlikle kalem atmayacaksınız. Yoksa sıkıntı yaşarsınız dostlarım. Evet, bu anlatmış olduğumuz bir yaşındaki Victoria için geçerli. Diğer üzümler için de geçerli. Çoğu anlatmış olduğumuz bilgiler diğer cins olan üzümlerimiz için de birebir geçerli olan kural ve kaideler. Ama özellikle bu Victoria'yı ilgilendiren kısmı, şu anda biz Victoria'nın içinde olduğumuz için Victoria'ya has durumlar da vardı. Victoria'ya has olan durumların da zaten bilgisini sizlere vermiş olduk bu şekilde. Bunlardan da bilginiz olsun. Şimdi hiç konuşmadan yapmış olduğumuz işlemin uygulamasını da bir defa sizlere gösterelim.
Şimdi bakın uygulamayı yapıyoruz. Canlı olarak izlemenizi istiyorum. Bu bağımız güçlü mü? Orta güçlükte. Burada biz hiç bu tarafı güçsüz olduğu için hiç kalem bırakmadık. otuz santimetreden ucunu kesme işlemini gerçekleştiriyoruz şimdi. Kestik. Şimdi bu tarafa geldik. Bu taraf biraz daha güçlü. Bir tane kalem bıraktık. Başka da kalem var mı? Duruma göre bakacağız. Yine otuz santimetreden uç kesimini yaptık. Şuraları sıfır olacak şekilde ayarladık. Bunu da sıfır kestik. Tek kalem buna tek kalem aynı. Tek kalem bunun için yeterli oldu. Fazla atmanıza gerek yok. Eğer ki fazla kalem atarsanız, yani ya ben üzüm alacağım, bu bağdan üzüm istiyorum, tonaj alacağım derseniz ondan sonraki senelerde hayal kırıklığına uğrarsınız, bağınızı sökmek zorunda kalırsınız. Hırs içine girmeyeceğiz. Bakın bu arkadaşta üç tane kalem bıraktık. bir, iki, üç. Niçin? Kökü kuvvetli. Bunu kurtarır. Sıkıntı yok. Kurtaracak olanlara bırakıyoruz. Kurtarmayacak olanlara bırakmıyoruz. Bağımızın bu tarafı güçsüz. Bu bağımızda hiç kalem bırakmıyoruz. Tamamen sıfır olacak şekilde kestik.
Başka yok.
Şimdi bu bağımız gayet güçlü ama kalem olarak bırakabileceğimiz telin içerisine dik olarak giden bir tane sürgünümüz var. O yüzden bir tane kalem bırakacağız. Yani yana giden, aşağı giden yerlerden kesinlikle kalem atmıyoruz. Burası önemli. Dike gidecek, telin içine gidecek olan ve güçlü olanlardan kalem bırakıyoruz. Yani kesin zayıf olan daldan kalem bırakmaya çalışmayın. Sonu hüsran olur. otuz santimden uzunluğunu kestik, bıraktık. Ve zayıf olan kalemlerimizi sıfır olacak şekilde, tek göz bırakacak şekilde alıyoruz. Şimdi bakın bu bağımızın şu tarafından yana giden yerden kalem bıraktık. Şimdi bu kalemi niye bıraktık? Bu kalemi bırakmamızın sebebi bu bağımız güçlü, görüyor musunuz? Şimdi eğer ki buraya bu kalemi bırakmasaydık, şuraya normalde bırakmıyoruz dedik, bırakmayacağız dedik. Ama işte her şeyin bir istisnası var. Yani şartlara göre hareket ediyoruz. Bu kalemi burada bırakmamış olsaydık ne olacaktı? Bağ güçlü gelecekti. Bağ güçlü geldiği zaman ve gücünü verecek yer bulamadığı zaman ne yapacak? Üzümü çırpar. Başında olan üzümü döker. Yani strese girer gücünü veremediği için. O yüzden bu şekilde bağ güçlü olduğu zaman dike giden kalem bulamasak bile yan taraftan mecbur bir tane bırakmamız gerekiyor. Buna da dikkat edeceğiz. Ama buradaki kural bağın güçlü olması gerekiyor. Bağ güçlü olmazsa zaten böyle bir şeye kesinlikle girmiyoruz. Sizlerin konuyu daha iyi anlaması, kafanızdaki netliğin daha güzel oluşması için bu şekilde Kesen e, ustamızın yanındayız. Gösteriyoruz sizlere de. Bu şekilde aklınızda daha da güzel şemalar otursun. E, görsel algınızın tamamıyla yerleşmesini istiyoruz. Baktığınız zaman, çünkü bu şeyler anlatılır, anlatılır, dinlersiniz. Ardından bahçeye gittiğiniz zaman, bağa gittiğiniz zaman eliniz ayağınıza dolaşır. Nereye keseceğiz, nereden alacağız gibi durumlara düşüyoruz. Bizler de bunları yaşadık. Sizlerin de yaşayacağını biliyoruz. O yüzden böyle gösteriyoruz ki kafanızda tamamen şemanın oluşmasını, mantığın oluşmasını istiyorum sizlerden. Burada bu çiftçilik işlerinde aslında her şeyin bir mantığı var. Eğer ki mantığı düzgün yaparsak işin sonu düzgün olur. Ama mantık yanlış olursa, yani giriş kısmı bozuk olursa gelişme ve sonuç kısmından da hayır beklememiz mutlaka mümkün olmayacaktır. O yüzden giriş kısmını, her işin giriş kısmını düzgün yapmamız gerekiyor. Bu bağda da giriş kısmı budama. Budamayı düzgün yapacağız. Ardından gelen işlemlerimiz daha güzel olacak, daha kolay olacak, daha tatlı olacak inşallah. Bu şekilde otuz santimetreden uzunluğunu kestikten sonra da tele dolama işlemini gerçekleştiriyoruz dostlarım. Buna da haberiniz olsun. Tele dolama işlemini yapmamız gerekiyor. Burada tekrar tekrar söylüyorum, kalem bıraktığımız yer üzüm bağına yakın olacak. Yani uçtan otuz santimetrenin uç kısmından değil, daha yakın, gövdeye yakın yerden bırakıyoruz. Burası da önemli. Bunu tekrar söylüyorum, arada unutulma meydana gelmesin. Gövdeye yakın yerden kalem seçmeye çalışacağız. Yoksa mecbur biraz uzağa gitmemiz gerekebilir. Onda sıkıntı yok ama olduğu sürece yakın olacak. Mesela şu an bunda yoktu, ilerideydi ama otuz santimetre tam bitim noktasından kalem attık, görüyor musunuz? Çünkü gerisinde yok, kalem atacak dal yok gerisinde. Bu vermiş olduğumuz bilgiler kırk dört yıldır bu işle uğraşan, bu işe gönül vermiş, bu işten geçimini sağlayan kişiden elde etmiş olduğumuz bilgiler. Eğer ki aklınıza takılan, bilmek, bilmek istediğiniz, sizin de akıllarınıza soru işareti olan durumlar var ise yorum kısmına yazabilirsiniz. Gerekli bilgiye sahip olan kişiye sorarak bu bilgileri sizlere verebiliriz. Bunları size aktarımını gerçekleştirebiliriz.
Yapmış olduğumuz işlerin genel itibariyle neden sonuç ilişkisi içerisinde, yani yaptık oldu değil, yapıyoruz şu sebepten dolayı. Şöyle bir işlem yapıyoruz, sebebi bu. Neden sonuç içerisinde sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Bizim bildiğimiz, yaşadığımız bunlar. Sizlerin yaşadığı, bildiği veya bizim bu yaptığımıza yanlış diyorsanız gerekçesiyle beraber söylediğiniz takdirde değerlendirmeye alıp kendimizi düzeltmemiz gerekiyorsa düzeltiriz. Yanlış olduğunu, sizinkinin yanlış olduğunu düşünüyorsak da aynı yol ve yöntemleri uygulama aşamasına, işlemlerine devam ederiz.